Merhaba, ben Selçuk Çetiner. NUMEROLOJİDE doğum haritasında 4 aynı sayının bulunması, o sayının enerjisinin en yüksek seviyede çalıştığını ve bireyin ruhsal yolculuğunda bu enerjiyi ustalaşmak zorunda olduğunu gösterir. Bir sayının 4 kez tekrar etmesi, bireyin bu enerjiyi hayatının her alanında deneyimleyeceğini ve bu temalar üzerine yoğun bir şekilde çalışacağını gösterir. Bu güçlü sayı kombinasyonu, bireye hem büyük fırsatlar hem de büyük sorumluluklar getirir. 4 aynı sayı, bireyin o sayının enerjisini tamamen içselleştirmesi, ustalaşması ve hayatında bilinçli bir şekilde yönlendirmesi gerektiğini gösterir. Eğer kişi bu enerjiyi dengeleyemezse, hayatında aşırılıklar, zorlayıcı dersler ve tekrarlayan döngüler yaşanabilir. Ancak bu enerjiyi bilinçli bir şekilde yönetmeyi öğrenirse, ruhsal olarak büyük bir ilerleme kaydedebilir ve yaşamında olağanüstü başarılar elde edebilir. 4 aynı sayının numerolojideki anlamları. 1111 güçlü yaratım, ilahi bağlantı ve kaderi şekillendirme. 1111, çok güçlü bir yaratım enerjisini, kaderin yeniden şekillendirilmesini ve ruhsal uyanışı temsil eder. 4 kez tekrar eden bir enerjisi, bireyin kendi gerçekliğini yaratma gücüne sahip olduğunu ve düşüncelerinin doğrudan hayatına yansıdığını gösterir. Bu bireyler güçlü liderler, öncüler ve bağımsız ruhlardır. Ancak, aşırı bireysellik, kibir, yalnızlık ve sabırsızlık gibi zorluklarla başa çıkmaları gerekir. Zihinsel netliklerini koruyarak, hedeflerine odaklanmaları ve evrensel enerjiyle uyum içinde hareket etmeleri önemlidir. 2222 Derin Sezgiler, Denge ve Evrensel Uyum. 2222, İçsel uyum, sezgisel güç ve barışçıl bir ruh haliyle ilgilidir. 4 kez tekrar eden iki enerjisi, bireyin diplomasi, denge ve işbirliği konularında uzmanlaşması gerektiğini gösterir. Bu kişiler genellikle çok güçlü sezgilere sahiptir ve çevrelerindeki enerjileri derinden hissederler. Ancak, aşırı hassasiyet, kararsızlık ve başkalarına fazla bağımlı olma gibi konulara dikkat etmeleri gerekir. Bu bireylerin, kendi enerjilerini koruyarak dengede kalmayı öğrenmeleri ve başkalarıyla sağlıklı sınırlar oluşturmayı başarmaları önemlidir. 3333, Üst düzey yaratıcılık, ilham ve ruhsal bilgelik. 3333, çok güçlü bir yaratıcı enerji, sanatsal ifade ve yüksek sezgi ile ilgilidir. 4 kez tekrar eden 3 enerjisi, bireyin iletişim becerilerinin, sanatsal yeteneklerinin ve ilham verici yönlerinin zirvede olduğunu gösterir. Bu kişiler, başkalarına ilham verebilecek öğretmenler, sanatçılar veya ruhsal rehberler olabilirler. Ancak, aşırı dağınıklık, yüzeysellik, sürekli dikkat dağınıklığı ve disiplin eksikliği gibi zorluklarla karşılaşabilirler.
Bu bireylerin, yaratıcılıklarını bilinçli bir şekilde yönlendirmeleri ve somut sonuçlar üretmeleri önemlidir. 4444, Maddi güvenlik, disiplin ve kalıcı başarı. 4444, dünyada sağlam temeller oluşturma, çalışma azmi ve güvenilirlik ile ilgilidir. 4 kez tekrar eden 4 enerjisi, bireyin büyük maddi başarılar elde edebileceğini ve hayatını disiplinle inşa etmesi gerektiğini gösterir. Bu bireyler, kararlı, çalışkan ve dayanıklıdırlar. Ancak, aşırı katı olma, değişime direnç gösterme ve esnekliği kaybetme gibi zorluklarla yüzleşebilirler. Bu kişilerin, iş ve özel yaşamları arasında denge kurmaları ve sadece maddi başarıya odaklanmak yerine ruhsal yönlerini de geliştirmeleri önemlidir. 5555, Büyük değişimler, özgürlük ve ruhsal evrim. 5555, hayatta büyük dönüşümleri, özgürlüğü ve ani değişimleri temsil eder. 4 kez tekrar eden 5 enerjisi, bireyin sürekli olarak değişime açık olduğunu ve hayatında radikal dönüşümler yaşayabileceğini gösterir. Bu bireyler, maceracı, yenilikçi ve özgürlüğüne düşkündür. Ancak, aşırı istikrarsızlık, düzensizlik ve sürekli değişim peşinde koşma gibi eğilimleri olabilir. Bu kişilerin, özgürlük ile sorumluluk arasında bir denge kurmayı öğrenmeleri ve hayatlarını kaostan uzak tutmaları önemlidir. 6666, Sevgi, fedakarlık ve toplumsal hizmet. 6666, aile, sevgi, şefkat ve topluma hizmet etme enerjisini taşır. 4 kez tekrar eden 6 enerjisi, bireyin insanlara rehberlik etmek ve onların yaşamlarını iyileştirmek için güçlü bir misyon taşıdığını gösterir. Bu bireyler, doğal olarak koruyucu, şefkatli ve sevecendirler. Ancak, başkalarına fazla bağımlı olma, aşırı fedakarlık yapma ve kendi ihtiyaçlarını ihmal etme gibi sorunlarla karşılaşabilirler. Bu kişilerin, hem kendilerini hem de başkalarını dengede tutmayı öğrenmeleri önemlidir. 7777, Ruhsal derinlik, gizem ve bilgelik. 7777, derin ruhsal bilgelik, sezgisel güç ve mistik farkındalık ile ilgilidir. 4 kez tekrar eden 7 enerjisi, bireyin ruhsal araştırmalara, içsel keşfe ve sezgisel bilgiye yatkın olduğunu gösterir. Bu bireyler, hayatlarını ruhsal gelişime ve bilgelik arayışı adayabilirler. Ancak, dünyadan kopuk yaşama, aşırı içe kapanıklık ve yalnızlık gibi zorluklarla karşılaşabilirler. Bu kişilerin, ruhsal bilgilerini dünyaya uyarlamayı ve içe kapanmak yerine bilgilerini paylaşmayı öğrenmeleri gerekir. 8888, Güç, bolluk ve karmik yasalar. 8888, büyük maddi bolluk, güç ve evrensel denge yasaları ile ilgilidir.
4 kez tekrar eden 8 enerjisi, bireyin finansal başarı, liderlik ve sorumluluk konularında büyük potansiyele sahip olduğunu gösterir. Bu bireyler, yüksek mevkilere ulaşabilir ve büyük servetler edinebilirler. Ancak, güç tutkusu, maddi hırslara kapılma ve aşırı kontrolcü olma gibi zorluklarla yüzleşebilirler. Bu kişilerin, maddi dünyada başarıyı sağlarken aynı zamanda ruhsal dengeyi de korumaları önemlidir. 9999, tamamlama, evrensel bilgelik ve ruhsal uyanış. 9999, ruhsal uyanış, evrensel sevgi ve büyük dönüşüm enerjisini taşır. 4 kez tekrar eden 9 enerjisi, bireyin hayatındaki eski döngüleri tamamlaması gerektiğini ve bu dünyada başkalarına hizmet etmeye yönelik büyük bir misyon taşıdığını gösterir. Bu bireyler, büyük bilgelik ve farkındalık taşırlar. Ancak geçmişe takılı kalma, aşırı idealizm ve duygusal bağları bırakmakta zorlanma gibi zorluklarla karşılaşabilirler. Bu enerjiyi dengelemek için, geçmişi bırakmayı ve yeni başlangıçlara açık olmayı öğrenmeleri önemlidir. 4 aynı sayıya sahip olmanın ruhsal önemi. 4 aynı sayı, bireyin bu enerjiyi en üst düzeyde deneyimleyeceğini ve büyük bir sorumluluk taşıdığını gösterir. Eğer bu birey, sahip olduğu enerjiyi doğru yönlendirmeyi öğrenirse, hem kendisine hem de dünyaya büyük katkılar sağlayabilir. Ancak, bu enerjiyi bilinçsizce kullanırsa, hayatında tekrar eden zorlayıcı temalar yaşayabilir. Bu yüzden, sahip olduğu enerjiyi farkındalıkla yönlendirmek ve ruhsal olarak dengede kalmak büyük önem taşır.